Zeki Uzundurukan şey mi? E, yani Galatasaray'ı biz ilk yarıda bakarken e, arkadaşlarla birlikte ya son yıllardaki en e, doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Silik mi diyeyim ilk kırk beş dakikadaki futbolu için Galatasaray gibi gördüm.
Vallahi biz sen gelmeden önce şey dedik Ender. Her hafta nasıl daha kötü oynarımın provasını yapıyordu herhalde <laughs> dedik yani burada burada etti sohbette.
Yani şunu da düşünüyorum. E, amaç kalmayınca büyük takım oyuncuları için çok zor. Şimdi birazdan Gökhan Hocam'a onu soracağım da e, sen kendi pencerenden nasıl görüyorsun? Nasıl açıklayabiliyorsun bu durumu?
Yani Torrent'in yerine kendimi koysam bir defa e, en başta şunu düşünürüm.
Koyma abi. Koyma, koyma.
Hayır koyayım.
<laughs> Koyma.
E, Torrent'in yerine kendimi koymam lazım.
Abi bak koyarsan Le, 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 Levent, Levent abinin <laughs> hiddetiyle karşılaşırsın.
Niye? Niye? Hayır, Levent abinin yorumlarına yorumlarına saygı duy.
Bak bir şey sana söyleyeyim. Zeki Müdür yerinde olsa daha başarılı olur.
Yorumlar ya şimdi <laughs> yapma arkadaş ya. Biz gazeteciyiz. Sen de gazetecisin. Şimdi şöyle.
Ama spor gazetecisin, futbolu yorumluyorsun.
E, iki başkan adayı da az önce söylediğin gibi aşağı yukarı deklar ettiler seninle çalışmayacağız diye. Başarısız bulduklarını söylediler. Tabii o da şu anda neyi düşünüyordur? Lig bitse de bir an önce acaba hak edişlerimi alacak mıyım? Kim seçilecek? Ne olacak benim durumum? So- menajerine şunu söylemiştir. Bana takım bul Türkiye'den ya da Avrupa'nın herhangi bir yerinden. Çünkü çalışmaya başladıktan sonra o keyif aldı Galatasaray'da. Devam etmek isteyecek. Ama futbolculara bakarsak hedef yok takımda. Ee, karşısındaki rakip de küme düşmüş. Ya motive olmak o kadar zor ki bu maça. İlk yarıda hiç motive olamadılar.
Hiç.
Soyunma odasında demek ki Kerem gibi hırslı oyuncular arkadaşlarını uyardı. Hani biz bu maçı kazanacağız. Bak e, hissedilen dışarıdaki sıcaklık. Bir derece buz gibi havada tribüne gelmiş yirmi bin taraftar var. En az yirmi bin. Onlara bir galibiyet armağan edelim. E, onu yaptılar. E, bana göre maçın en güzel hareketi Nelson'un Tetteh'in e, kaleye giden topunu çıkardığı pozisyondu.
Yo.
Zamanlama, e, topa müdahale olağanüstüydü. E, onun dışında yani Galatasaray Hatayı e, gençleştirme operasyonuyla e, başlayarak yaptı. Fatih Terim'in arkasında durulmadı. Hoca değişti. E, ekonomik kriz Galatasaray'ı bu duruma getirdi ama Galatasaray'ın arkasında duran e, müthiş bir taraftarı vardı her maçta. E, gelecek yapılanması nasıl olacak? Asıl önemli olan o. Az önce Levent abinin dediği gibi, ha, şunu söyleyeyim.
Birazdan onu da konuşalım.
Ee, hani Felipe Melo'lardan, Selçuk İnanlardan buralara geldi. Dediği gibi orta sahası gol atamadı. Bugün Taylan'ın kaçırdığı topu, yani zor olanı nasıl başardı bilmiyorum. O topu nasıl buldu da o top yatay gitti. Normalde yatay gitme şansı yok. Fizik kurallarına aykırı. Yani neresiyle vurdu topu ayağının anlayamadım ben de.
Peki Gökhan Hocam, şimdi bir büyük takım oyuncusunun, yaşadığımı sen de bilmiyorum ama bu kadar amaçsız kalması e, kabul ediyorum e, bir konsantrasyon eksikliğine yol açar.
Buna rağmen oyuncuların kendi adına oynama e, istekleri de vardır. Nihayetinde transfer dönemi de yaklaşıyor. Gelecek yılın takımında e, ben ilk on bir oyuncusu olacağım diyen de olabilir. Başka bir takıma gidecekse ya da transfer dönemi, e, transfer süreci yaklaştıysa kendini ortaya koyma düşüncesi de olabilir. Bir de her şeyden önce mesleğine saygın, öz saygın diye bir şey söz konusu.
En önemlisi o zaten.
E, bunların hepsi bireysel işler. Torrent açısından da e, hanesine galibiyet yazdıracak. Şimdi onun yüzdesine bakılacak burada gittikten sonra şu kadar galibiyet, şu kadar yenilgi diye. Şimdi çok kötü bir ilk yarı. İkinci yarı görece daha derli toplu, pozisyon üreten ama karşınızdaki takım gerçekten e, ne kadar uğraşsa da, ne kadar iyi niyetle mücadele etse de çok kolu kanadı kırık bir takım.
Malatyaspor her şeyle küme düşmüş. Bir Mustafa Eskihellaç'ı alalım kenara. Geri kalan takımın hepsi yani küme düşmüş. Belli kabullenmişler. Sahaya bile zorla çıkıyor.
Diko da yalnız ilk yarıda falan bayağı e, force etti o sağ tarafı.
Yani daha rahat buldu. Gitmeye çalıştı ama Diko da ne yaptığını bilmiyor ki. Şaşkın tavuk gibi ya. Ne tarafa gittiği belli değil.
Biraz
Topu ne tarafa bulursa o tarafa gidiyor Diko. Yani bir etkisi yok.
biraz kontrolsüz, evet.
Şimdi bunun yanında Torrent de küme düşmüş. Öyle bir takım çıkarmış ki üç tane birbirinin aynı oyuncuyu aynı yerde kullanmış. Şimdi Şili takımı Güney Amerika şampiyonu olan bir takımında on sene önce. on sene önce oynayan takıma bir Pulgar eklendi. Pulgar Fiorentina'da gitti. İnişli çıkışlı bir grafik gösteriyor. Ama Pulgar niye transfer edildi veya niye kullanılmıyor? Niye transfer? Eğer kullanılmayacaksa niye transfer edildi? Transfer edildiyse de niye oynatmıyorsunuz? Yani başkası mı aldı veya sen mi aldın? Yani esas bunların açıklanması lazım. Bunun yanında gene aynı özellikle iki tane oyuncu daha oynatıyorsunuz. Biri Taylan, biri Berkay. İki, üçü de aynı özellikle. Yani üçü de alıyorlar. Kerem'in koşusuna bakıyorlar veya Van Aanholt'un koşusuna, onun arkasına topu. Bir tane yaratıcılık özelliği yok. Bir tane kreatif hareket yok. Yani pozisyona girmek şansları benim hatırladığım bir tek arkadan atılan uzun toplar rakibin arkasına, onda da Kerem'in, Van Aanholt'un koşullarıyla pozisyona girdiler. Girdikleri pozisyonlar, net pozisyonların hepsi bu. iki sıfır yakaladılar. Bence Malatya bunu verdi. Yani kendi yapmadı. Arkaya atılan bir top. Kerem'in ortası, işte Babel'in vuruşu. İkinci golde de hiçbir şey yok. Ömer ortaladı. Halil vurdu kafayı. iki sıfır. Maç iki sıfır olduktan sonra oyuna biraz daha iştahlanmasını bekliyorsunuz Galatasaray'ın, değil mi? Çünkü rakip artık hepten bırakmış. iki sıfırdan sonra bir tane pozisyonu var. Taylan'ın kaçırdı. Alan her topu alan geriye, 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 geriye. Ya rakibi bıraktınız. Bari oynama iştahı var. Oraya gelen seyirciniz var. Seyircinizi mutlu etmeye çalışın. Hiçbir şey yapmıyor. Alıyorsunuz, alıyorsunuz ve ne oluyor? Maç bitiyor. iki sıfır galipsiniz. E zaten Malatya'ya, zaten o takıma, yani bu takımına bence iyi bir kadrosu var ama zaten küme düşmüşler, artık hiçbir şey yapacak halleri yok. Sahaya Galatasaray'da kimi çıkarırsanız çıkarın maçta en kötü iki sıfır biter zaten.
Ben onu iddia ediyorum. Çünkü Malatya takımı bırakmış. Geçen hafta Giresun maçında seyrettim. Orada da bırakmışlardı zaten. Malatya takımı haftaya Konya maçı var. Ben buradan gene iddia ediyorum. En az iki sıfır biter. Konya alır maçı. En az. Neden? Çünkü bitmiş. E Galatasaray takımı, e senenin takımı var dediğin gibi. E, seneye hazırlık yapacaksın. Torrent'i saymıyorum bile. Yani Torrent'in ne düşündüğünü ben şimdi merak ediyorum. Maçtan sonra ne açıklayacak? Gene çok çok iyi oynadı.
Ben de merak ediyorum.
Taraftarlarımızı sevindirdik.
Dengeli bir maçtı diyecek mi mesela?
Yani o böyle çocuklara masal anlatırlar ya, herhalde öyle gördü bizi. Boyuna o masal anlatıyor. Yani başka maç seyrediyor.
La Fontaine'de.
Aynen öyle ama başka bir şey seyrediyor. Biz ayrı bir şey seyrettik, o hep başka bir şey. Kendi seyrettiğini bize yutturmaya çalışıyor gibi. Bana öyle geliyor. Başka bir şey yok. Ben yani Galatasaray takımı bu kadar iyi kadro olup bu kadar kötü oyun oynayacağını hiç beklemiyordum. Hatta bir ara beş altı hafta önce dedim ki bu kadroyla seri yakalar Galatasaray ama inanılmaz bir hayal kırıklığı bende ya. Yani bugün iki sıfır almasına rağmen inanılmaz bir hayal kırıklığı. Bir iki tane oyuncuyu kenara al. Yani Galatasaray oyununa bakıyorum. İkinci yarı al. Ona Mustafa Eskihellaç'ın girdiği pozisyonu düşün. iki bir oluyordu maç. Yani vurdu, iyi vurdu.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ın öyle giden bir tane pozisyonu yok.
Bir tane var. Berkan'ın vuruşu var, kaleci evet. Çıkardı.
Hmm.
Berkan'ın vurdu. Onda da gene şey bindirdi soldan çıkardı Kerem. Berkan da vurdu ama yani ileri doğru oyunu, aksiyonu yok ya. Yani oyunu güzelleşecek, böyle gözü hoş gelecek bir akın yok.
Gol dışında ilk yarıda bir Babel'in pozisyonu var. O da offside mı değil mi çok, çok emin
Evet.
Frikik var.
değilim.
Yani
Yani free kick var ama
Frikik var ilk yarıda. Köşeden çıkardı. Yine Kerem'in köşeye giden topunu çıkardı kaleci.
Evet.
o bir tane köşeye giden var yani.
ikinci yarıda da iki tane var. Goller dışında o var.
Ama bu, bu Malatya takımına, Galatasaray takımının burada şov yaparak, bak şov yaparak seyircinin gönlünü alarak veya orada izleyenleri ısıtarak, bu soğuk havada izleyenleri ısıtarak bir şeyler göstermesi lazım.
Öyle öyle.
Oyuncuların bireysel performanslarını daha da yüksek koymaları lazım. Ben bir ara baktım birbirine pas vermek için, pas vermemek için yarışıyorlar ya.
Bu, bu Malatya'nın daha iyisini deplasmanda Galatasaray yenemedi ki hocam.
İşte bir pozisyon var. Kerem'e atıldı.
Düşün yani.
Kerem bile egoistleşmiş. Kerem atıldı. Kerem bıraksa boş kaleye atacak. Kerem topu istop etmeye çalıştı. Ayağından açıldı. Vurdu. Kaleci kapatmıştı zaten. Yani gol pozisyonu. Bıraksa boş kaleye atacak. Bir iki pozisyon var aynı. Birbirlerine pas. Hani dün konuşuyorduk değil mi? O e, şeyli iki tane pozisyon arka arkaya Giresun kaçırdı.
Hmm.
Vermemek için yarışıyorlardı. O vurdu. Sinir oldu. Ertesi pozisyon, ondan sonraki pozisyonda aynı adam vurdu bu sefer. Sinir olan.
Evet.
Galatasaray'da aynı şeyler vardı bugün. Belki dikkatli izleyenler onun farkına varmıştır ama yani e, seneye bir an önce e, başkan seçilip bir an önce senenin yapılanmasına başlayıp eğer Torrent'te devam etmeyecekse bu takım bence zarar görmeye başladı. Torrent'te devam etmeyecekse bir an önce hepsinin önlemini almaları lazım.
Etmeyecekse değil, etmeyeceklerini açıkladılar zaten.
Evet.
Açıklamak başka şey, uygulamak başka şey abi.
Ha, uygulayacaklar canım.
Şimdiden uygulasınlar diyor Gökhan Bey.
Ya şimdiden uyguladılar zaten. Büyük bir ihtimal iki tarafta oyunculara bakıyor. Hani medyada çıktı ya Oğuzhan Özyakup falan filan diye. Hiç öyle macera yelken açmasın. Oğuzhan Galatasaray'ın oyuncusu değil. Önce Beşiktaş'ta oynasaydı. Orada oynamayan oyuncuyu Galatasaray niye almak istiyor ki?
Ee, Gür-